Çekil. Cihan! Yaşıyor mu Cihan söyle! Yaşıyor mu söyle!
Allah aşkına yardım et. Yardım et ne olur Fidan. Kızımı kurtar.
Ya unut artık bir şeyleri ya. Ölüyor diyor kız, ölüyor.
O kızın ne suçu var anne? O kızın ne suçu var?
Bırakma. Ne şimdi ne de gelecekte. Kızımın elini bırakma.
Ne yanıt verdiğimi merak etmiyor musun?
Anlatmışsındır. Olmaz diye.
Benim acım bana yetmiyormuş gibi. Şimdi bir de bu mu? Alya'nın gözleri dolu, kalbi paramparça. Taşıdığı yük sadece geçmişin değil, gelecek de onun omuzlarında. Ama kardeşi Nare gibi olamıyor. Nare her fırtınaya karşı dimdik durdu. Şimdi ise onu bekleyen çok daha büyük bir gerçek var. Bir çocuğun hayatı tehlikede. Ve artık saklanacak sır kalmadı. Gözler şimdi Nare'de. Sadakat yeminini bozmadı ama artık çok daha dikkatli ve temkinli olmak zorunda. Bir anlık ihmal, telafisi olmayan bir kayba neden olabilir. Screen actor. Üstelik sırlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Alya, Bora'nın ölüm sebebinin Halis olduğunu öğreniyor ve bu büyük sırrı Cihan'la paylaşıyor. Cihan ise öğrendiği gerçekler karşısında yıkılıyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama asıl bomba henüz patlamadı. Mine, Boran'la ilgili karanlık sırrı öğreniyor ve bu bilgiyi kendi lehine kullanmak için harekete geçiyor. Ve tam herkes nefesini tutmuş beklerken, Mine'den sürpriz bir hamilelik açıklaması geliyor. Bu açıklama tüm dengeleri değiştiriyor. Herkesin kaderi yeniden yazılıyor. Bu bölümde gözyaşları, yüzleşmeler ve büyük sırlar var. Yorumlarda sizce Mine'in planı ne olabilir yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip abone olmayı da ihmal etmeyin. Çünkü bu hikaye yeni başlıyor. Benim acım bana yetmiyormuş gibi. Şimdi bir de bu mu? Alya'nın gözleri dolu, kalbi paramparça. Taşıdığı yük sadece geçmişin değil, gelecek de onun omuzlarında. Ama kardeşi Nare gibi olamıyor. Nare her fırtınaya karşı dimdik durdu. Şimdi ise onu bekleyen çok daha büyük bir gerçek var. Bir çocuğun hayatı tehlikede. Ve artık saklanacak sır kalmadı. Gözler şimdi Nare'de. Sadakat yeminini bozmadı ama artık çok daha dikkatli ve temkinli olmak zorunda. Bir anlık ihmal, telafisi olmayan bir kayba neden olabilir. Screen actor. Üstelik sırlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Alya, Bora'nın ölüm sebebinin Halis olduğunu öğreniyor ve bu büyük sırrı Cihan'la paylaşıyor. Cihan ise öğrendiği gerçekler karşısında yıkılıyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama